Çorum'dan bir süre önce çalışmak için Muğla'nın Fethiye ilçesine giden Selim Nazar, önceki gün Fethiye-Kaş Karayolu Çaykenarı mevkiinde yolun karşı tarafına geçmek istediği sırada M L'nin kullandığı otomobil çarptı. Yapılan ihbar üzerine olay yerine giden sağlık ekipleri Selim Nazar'ın geçirdiği kaza sonrasında olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Yapılan incelemenin ardından talihsiz gencin cesedi otopsi yapılmak üzere Fethiye Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Aynı gün Muğla'nın Fethiye ilçesinde meydana gelen bir başka trafik kazasında yaralanan ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden Şenol Mert'in cesedi de otopsi için Fethiye Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Yapılan otopsilerin ardından Şenol Mert'in cenazesi önceki gün yakınları tarafından alınarak Fethiye'de toprağa verildi. Geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden Selim Nazar'ın yakınları da cenazelerini almak için Çorum'un Alaca ilçesinden yola çıkarak Fethiye'ye geldiler. Ertesi gün yapılan işlemlerin ardından cenazelerini almak için hastane morguna giden Nazar'ın yakınları kendilerine teslim edilmek istenen cesedin Selim Nazar'a ait olmadığını fark etti. Hastane başhekimliği tarafından yapılan incelemede Selim Nazar'ın cenazesinin yapılan yanlışlık sonucunda bir gün önce Şenol Mert'in ailesine teslim edildiği ve ilçede toprağa verildiği ortaya çıktı. Nazar ailesinin Fethiye Cumhuriyet Başsavcılığına yaptığı müracaat sonucunda Şenol Mert'in cenazesi zannedilerek ilçede toprağa verilen mezar açılarak Selim Nazar'ın cenazesi kabirden çıkarılarak ailesine teslim edildi. Ailesi tarafından cenazesi teslim alınan Selim Nazar sabah saatlerinde memleketi Çorum'a getirildi. Öğle namazından sonra Akşemseddin Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Ulu Mezarlık'ta ikinci defa toprağa verildi.